bin dokuz yüz seksen dokuz yılı tüplü televizyon ve iki bin on dokuz yılı L C D televizyonu göstermiş. Uzunlukları birinin x eksi iki, diğerinin x olduğunu yazıyor. Ee, bu, e, otuz yılda değişen boy uzunlukları gösterilmiş. Buna göre işleminin sonucunu bizden istiyor. Şimdi buraya baktığımız zaman bir tanesinde x eksi ikinin iki bin on dokuzu, diğerinde ise iki eksi x'in iki bin on dokuzu. Bir tanesi a gelirse arkadaşlar diğeri eksi a gelir. Yani bunlar birbirini ortadan kaldırmış olur. Yazacak olursak o zaman geri kalanları x bölü x eksi bir eksi bir bölü bir eksi x. Paydalara baktığımız zaman birbirinin eksilisi olduğu dikkatimizi çekiyor. O zaman x bölü x eksi bir. Ben bunu eksi parantezine alırsam, e, burayı, burası artı olmuş olur o zaman ve burayı x eksi bir olarak yazmış oluruz. O zaman burayı düzenlediğimiz zaman paydalarımız aynıysa üstleri toplarız. X artı bir bölü x eksi bir olarak buluruz. Zaten cevabımız da bu şekilde çıkmış olur. A seçeneği doğru cevap olur.